Aşağıdaki cümlelerde geçen belirtisiz isim tamlamalarının hangisinde tamlayan tamlananın sebebini belirtmektedir? Pirinç pilavı derken neyden yapıldığını gösteriyor. Hesap makinesi derken yapıldığı aracı gösteriyor. Türkçe kitabı derken niteliğini gösteriyor. Asker elbisesi yine niteliğini gösterdi ama şeker komasına derken neden komaya girdi, sebep ne? Burada onu gösterdiği için nedeni, sebebi vardır ve bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde topluluk ismi belirtisiz isim tamlamasında tamlayan olarak kullanılmıştır? Heyet kararı gelmeden konuyla ilgili olarak ne yazık ki bir şey söyleyemeyiz. Topluluk isimleri yapıca tekil, anlamca çokluk bildiren, yani lerler çoğul eki almadan çokluk bildiren sözcüklerdir. Burada heyet kelimesi. Ama heyet kararı derken bakın buradaki ı tamlanandır. O zaman heyet tamlayandır ve topluluk ismimiz belirtisiz isim tamlamasında tamlayan olarak kullanıldı. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı ortak belirtili isim tamlaması vardır? Omzumun üstü derken ikisi de ek aldı. Belirtili isim tamlamam var ama bir tane tamlayan bir tane tamlanan var. Buraya baktığımızda belirtili isim tamlaması yok. Burada belirtisiz isim tamlaması var. Burada belirtisiz isim tamlaması var ama çiçeklerin dostu derken tamlayan, tamlanan, yıldızların dostu derken tamlayan, tamlanan. Bakın tamlanan iki tane tamlayan da kullanıldı ve ortak olarak kullanıldı. Hem tamlayan hem tamlanan eklerini aldığı için belirtili isim tamlamasıdır ve cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerde geçen isim tamlamalarından hangisi diğerlerinden farklıdır? Mangal başı derken tamlayan ek almadı, tamlanan ek aldı, belirtisiz isim tamlamasıdır. İnsanlar dalgasına tutulmuş bir gemiyim ben derken insanlar dalgası tamlayan ek almadı, tamlanan ek aldı, belirtisiz. Ömrünün çadırı derken hem tamlayan hem tamlanan ek aldığı için belirtili.
D şıkkında hicret sevdası derken sadece tamlanan ek aldı, belirtisiz. Kar taneleri derken sadece tamlanan ek aldı, belirtisiz. Belirtili olarak diğerlerinden farklı olan burada ve cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde küçültme eki bir şeyi olduğundan küçük gösterme, sözcüğe sevgi, acıma, merhamet ve benzeri anlamlar katma dışında bir işlevde kullanılmıştır? Küçücük derken küçülttü, kadıncağız derken acıma anlamı kattı. Ee, sonra buraya bakalım, babacığım derken sevgi anlamı kattı. Kedicik derken yine sevgi anlamı ama bu ders yeni konumuz olan sözcük türleri üzerinde duracağız derken burada küçültme ekimiz zaten e, durmaktan acak ecek ve ız eki gelecek zaman eki, bu da kişi ekidir. Burada bir küçültme eki yoktur. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerde geçen isim tamlamalarından hangisi bir başka ismin niteleyicisidir? Türk insanının espri anlayışı demiş. Türk insanı derken belirtisiz isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması. İş adamı derken belirtisiz isim tamlaması var. Sanat aşığı insanlar, bakın sanat aşığı derken belirtisiz isim tamlaması sadece tamlanan ek aldı. İnsan isim, nasıl insan sanat aşığı insan derken burada sıfatımız belirtisiz isim tamlaması grubunu içeriyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Numaralanmış bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Bir de sıfat tamlamasına yer verilmemiştir diyor ama her yer derken belgisiz sıfat var. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Yer verildi. İkide birden fazla sıfat tamlaması yanlış tren, aynı özlem derken niteleme sıfatları var. Üçte tamlayanı birden fazla sözcükten oluşan sıfat tamlaması vardır. Sen geldin benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu.
Köşe isim benim deli köşem derken ilk dizesi hariç bütün dizelerde sıfat tamlaması mı var? Çaresiz el, vefakar balık, daha sonra bu dünya sıfatlar var. Sıfat tamlaması var. Ve beşte bir sıfat tamlaması yoktur ama bir de sıfat tamlaması vardır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir de basit yapılı bir sıfata yer verilmiştir. O sorun derken bakın işaret etti. Herhangi bir yapım eki almadığı için basit yapılıdır. İkide türemiş yapılı bir sıfat. Öge nasıl öge? Kurucu öge. Kurmaktan kurucu, isimden isim yapım eki aldı. E, yapım eki alırsa türemiş olur. Üçte işaret sıfatı var demiş ama buradaki bunlar işaret zamiridir. İsmin yerini tuttuğu için sıfat değildir. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Zincirleme isim tamlamalarının tek özelliği bazen tamlayanın, bazen tamlananın, bazen de her ikisinin birden fazla herhangi bir isim tamlaması olmasıdır. Yani ikiden fazla isimden oluşacak. Bakın bu derste sınav sorularının çözümleri derken sınav soruları bir tamlama, burası belirtisiz isim tamlaması oldu. Sorularının çözümleri derken de şurası da kendi içinde belirtili isim tamlaması oldu. Üç sözcükle iki tamlama kurulduğu için zincirleme isim tamlaması oldu ve cevabımız da E şıkkıdır.